Bu kısımda e, Kur'an ayetleri doğrultusunda e, Peygamberimizi sevmenin e, önemini e, örneklendirmeye, anlatmaya devam ediyoruz. E, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın bizlere bildirdiğine göre mutlu ve başarılı olmamız için Allah ve Resulünü her şeyden ve herkesten çok sevmemiz ve bu sevginin gerektirdiği hayat üslubumuzu geliştirmemiz, bunu anlatmamız, örnek olmamız ve bunun için mücadele etmemiz bizden isteniyor. Bu bize mutluluk getirecektir. Bu bizi bahtiyar edecektir, başarılı kılacaktır. Bunun aksi ise Kur'an'da belirtildiğine göre mutsuzluk ve sıkıntı getirir. Yani Allah ve Resul sevgisinden uzak gönüller sıkıntılar içinde kalırlar. Hayatın engellerine, sıkıntılarına takılırlar, aşamazlar. Halbuki o sevgi sabrı, azmi üretiyor ve hadiseleri kabul ile, tedbirlerle, planla hayatı yenilemeyi bize öğretiyor. Sevgi bir canlılık kaynağı oluyor. Bundan mahrumiyet de sıkıntı doğuruyor. Peygamber Efendimiz ve ona imanla, muhabbetle bağlı olanlar, yine Kur'an'ın Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın verdiği habere göre öteki dünyada tam tabiriyle rezil rüsva olmayacaklar. Bunun etrafında sağlarından, sollarından bir takım nurlar, ışıklar aydınlanacak ve ferah fahur bir şekilde yürüyecekler. E, cennetteki makamlarına gidecekler. يَوْمَ لَا يُخْزِ اللّٰهُ النَّبِيَّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ ayetinde Kur'an-ı Kerim'de ki Tahrim suresinin sekizinci ayetidir. Bu gerçeğe e, işaret edilir. Sevgi ve itaatta Allah, Yüce Allah Kur'an'da kendi adının yanına Peygamberimizin adını yazmıştır. Mesela ve atiur Rasul, kul etiullah ve atiur Rasul. Yani Allah ve Resulü yan yana. Bu da bunun önemini gösteriyor. Yani Allah'ı sevmek, peygamberi sevmek. Allah'a itaat etmek, Peygamber Aleyhisselam'a itaat etmek yan yana zikredilmiştir. Ve bu ve bu iki, iki yani Allah'ı ve peygamberi sevmek kurtuluş sebebidir, felah sebebidir, cennete ulaşma sebebidir, merhametli olma sebebidir, rahmetli olma sebebidir. Rahmet sebebidir. Yani acıma duygusu, insanlarla birlikte olma, merhamet gösterme. Bunun aksi ayrılık doğurur, muhabbetten yoksunluk, İhtilaf doğurur, zaaf doğurur, sıkıntı doğurur ve felaket doğurur. Ve insanın gönlünde Allah ve peygamber sevgisinin üreteceği, doğuracağı merhamet, felah, kurtuluş, şefkat olmazsa elbette ki sıkıntı kaplar. Onlarca surenin onlarca ayetinde bu gerçeğe işaret edilmektedir. Fakat bir husus var ki bu sahabe-i kiram hazretlerinin e, Peygamber Efendimiz'i sevmede vardığı noktayı ve yüksek dereceyi ifade bakımından çok büyük bir önem taşıyor. Hazreti Ayşe annemizin anlattığına göre bir gün Peygamberimiz huzuruna bir zat gelmiş, bir sahabi gelmiş. Demiş ki ya Resulallah, ben sizi canımdan, malımdan, annemden, babamdan, evimden, barkımdan, evladımdan, dünyamdaki her şeyden inanın çok seviyorum. Ve bunda samimiyim. Hatta öyle ki evime gittiğim zaman, işime gittiğim zaman bir süre orada gündelik meşguliyetimden sonra size olan muhabbetim o kadar gönlümde harekete geçiyor ve heyecan duyuyorum ki kendimi sizi görmeden edemiyorum. Düşündüm de acaba öldükten sonra ben aciz cennete gitsem bile kenarlarda bir yerde kalırsam, zat-ı âlileri de cennetteki yüksek mertebelere giderse, şu dünyada sizi gören göz, sizi dinleyen kulak acaba orada sizi görüp dinleyebilecek mi? Bunu merak ettim. E, samimi bir tahassür, samimi bir hüzün, sevdiğini görememenin ıstırabını daha dünyada duyuyor ve Peygamberimiz bir süre bekledikten sonra hepimize müjde olan onun şahsında bir ayet-i kerime geliyor. Kim ki Allah ve Resulüne itaat eder, sever, sayarsa, ömrünü öyle tamamlarsa hiç endişe etmesin. Öbür dünyada peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle, salihlerle beraber haşrolunacaktır. Onlar ne güzel yoldaştır, ne güzel arkadaştır. Evet, Allah Resulüne sevgi inananları öldükten sonra bile o öbür dünyanın en yüksek derecesini elde etmiş olan peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle, salihlerle beraber kılacaktır. Allah ve Resul sevgisi bu denli, bu derece önemlidir.